İşlet. Nereye gidiyorsun yine? Bu ne saçma sapan bir soru ya? Her zamanki gibi işe nereye? Allah'ım ya Rabbim. Sen daha deme işten gelmedin mi? Ya kızım. Evden işe, işten eve diye bir laf var. Daha önce duydun mu sen? He? Sorgulama beni. Üstüme gelme. Rahat bırak beni. Onunla buluşmaya gidiyorsun değil mi? Kimle? Onla işte. Kokular sürmüşsün. Eski nişanlınla, Evru'yla buluşacaksın. Ben biliyorum. Bak bak hareketlerim. Senin var ya evde durmaktan kafa gitmiş, beynin yanmış senin. Gitmiş. Benle uğraşma ya. Bugün git bir doktora, randevu al, kendini göster. Bu nedir ya? Benim üstüme gelme. Tamam, benim üstüme gelme. Yıldım ya. Bir rahat bırak beni. Anladın? Bir rahat bırak beni, rahat. Hadi eyvallah. Sinan! Sinan! İyi bir eş, akıllı bir kadın, kocasına muhtaç olan değil, ona ihtiyacı olduğunu hissettirendir Leman. Bunu sakın aklından çıkarma. Ve sakın, sakın Ebru'nun karşısına dikileyim deme. geldin canım. Hoş buldum. Seni merak ettim. İyi yaptın. Ya nerede bu Cenk Allah aşkına? Arıyorum açmıyor. Mesajlarımı görüyor cevap vermiyor. Amma da taktım bu Cenk'i ha. Seviyorsan git konuş bence böyle olmaz yani. Ne alakası var sevmekle canım? Merak ettim sadece. Ne gülme. tamam. Biz kimsenin düzenini bozmayız. Anacığım o zaman söylediğinle yaptığın bir olacak. Konağa yanaşmayacaksın. Kocama, kızıma yanaşmayacaksınız. İşte o kadar. Sen de, oğlun da kendinize çeki düzen verin. Cenk, sen niye gitmedin yaz okuluna? Bir şey mi oldu yoksa? Cenk, oğlum. Bak, kimse senin öyle konuşamaz tamam mı? Kimse sana öyle davranamaz. İzin vermem buna. Cenk. Sinan benim eski nişanlımdı. Birlikte büyüdük. Birbirimizi çok sevdik. Ama olmadı. Yapamadık, ayrıldık. Geçti gitti o günler. Sakın senin de aklına başka bir şey gelmesin oğlum, tamam mı? Bunu utanacak bir şey yok kendine ayrılmışsınız bitmiş sonuçta. Sen de üzme artık kendini. Biz Almanya'dan buraya babamdan bu yüzden kaçmadık mı? Ha? Daha fazla üzülme elimde gelmedik mi buralara kadar? Haklısın. Haklısın. Hadi. Hadi. Hadi gidelim artık. Anne. Cenk. Anne. Anne iyi misin anne? Anne. Anne iyi misin? Panik hata var yardım edin. Kovanya alabilir miyiz artık? Anne. Annem. Miyiz? Anne iyi misin? Ambulansı ara. Kalp yarısı ATV'de.